Çoğu kez altında ciddi bir hastalık yatmıyor olsa da burun kanaması korku ve kaygıyı beraberinde getiren ve sık rastlanan bir sağlık sorunudur. Özellikle havanın kuruduğu ve alerjik yakınmaların arttığı bu mevsimde her zamankinden daha sık olabilir. Nedenlerinin ortadan kaldırılması ve kanama sırasında doğru müdahalelerin yapılması için sorun olmaktan çıkan burun kanamalarında bazen uzman hekime gidilmesi de gerekebiliyor. Burun kanamalarına nasıl müdahale edilmeli ve kanamalar ne zaman ciddiye alınmalı gibi merak edilen soruların yanıtlarını kulak, burun ve boğaz uzmanı Profesör Doktor Serdar Karahatay şöyle cevapladı. Burunun fonksiyonları arasında solunan havayı ısıtmak, nemlendirmek ve tozlardan arındırmak da vardır ve bu fonksiyonları yerine getirmek için kan damarlarından zengin bir yapıdadır. Burun damarsal ağı, burun içi örtücü yüzeyinin hemen altında yer alır ve dış etkenlere çok açıktır. Sıcak ve kuru iklimlerde veya uzun süre klima havasına maruz kalmayla hassasiyeti ayrıca artar. Bahar aylarında belirginleşen alerjisi olan hastalarda bu damarsal ağdaki genişlemeler ve doku ödemi de kanamaya zemin hazırlar. El ile burun kaşıma ve sık hapşırma da kanamaya zemin hazırlayan alerjik kökenli diğer sebeplerdir. Burun orta dikmesi eğri olan ve kronik sinüziti olan hastalarda bu anlatılan durumların kanamaya olan etkisi çok daha fazla olur. Burun kanamalarının diğer ve daha ciddi sebepleri arasında pıhtılaşmanın azaldığı dahili hastalıklar ve kan sulandırıcı ilaç kullanımları vardır. Hipertansiyona bağlı damar sorunları ve tümörler de burun kanamalarının diğer nedenleri arasındadır. Trafik kazası gibi şiddetli travmalara bağlı yüz kemikleri ve burun kırıkları sonrasında yaşanan burun kanamaları ise daha şiddetli ve uzun süreli olabilir. Burunun lokal sebepli kanamaları daha kısa sürer. Doğru ve basit müdahalelerle durdurulabilirken travmaya bağlı ya da dahili sebepli kanamalar daha şiddetli olur ve uzman doktorlar tarafından hastane ortamında yapılacak girişimleri gerektirir. Burun kanarken ne yapmalıyız? Sebep ne olursa olsun burun kanaması sırasında öncelikle sakin olunmalıdır. Çevredekilerin heyecan ve paniği özellikle çocuklarda ileriki dönemlerde kalıcı kan tutması ya da fobisine yol açabilir. Yüksek tansiyonu olan hastalarda tansiyon ölçülmeli, yüksekse uygun ilaçlarla düşürülmeye çalışılmalıdır. Trafik kazası gibi şiddetli travma sonrasında olan burun kanamalarında hastanın şuur durumu değerlendirilmeli, baygın olanlarda kanın burun gerisinden akciğerlere gitmesinin önlenmesi için doğru pozisyon verilip gerekli acil yardım istenmelidir. Daha sık rastlanan ve daha ılımlı olan burun kanamalarında ise burnu kanayan kişi başını hafifçe öne eğik şekilde dik oturtulmalıdır.
Burnun alt kısımlarını oluşturan yumuşak kıvamlı burun kanatları baş parmak ve işaret parmaklarının arasında sertçe sıkılmalıdır. Bu baskı burnun her iki tarafından uygulanmalı ve en az on dakika aralıksız sürmelidir. Kanama hala devam ediyorsa aynı şekilde baskı yaparak bir on dakika daha beklenebilir. Hala durmayan kanamalarda acile başvurulması gereklidir. Kolayca durdurulan ancak sık tekrarlayan burun kanamalarındaysa altta yatan enfeksiyon, alerji, el ile karıştırma ya da burun kurumasına yönelik tedavi ve tedbirlere başvurmak gerekir. Peki burun kanamasında doktora ne zaman gitmeli? Şimdi açıklayacağımız maddelerin varlığında burun kanamaları ciddi bir sağlık sorununa işaret etmekte olabilir. Bu sebeple bir kulak, burun, boğaz uzmanı muayenesi gerekir. İşte o maddeyi şöyle sıralayabiliriz. Kanamalar çok sık oluyor ya da durdurulamıyorsa. Kanama hep aynı taraf burun deliğinden oluyorsa. Eşlik eden kan sulandırıcı ilaç kullanımı varsa. Kilo kaybı, halsizlik, bitkinlik gibi şikayetler eşlik ediyorsa ya da kanamalar kansızlık yapacak düzeye geldiyse, vücutta başka kanamalar ya da ciltte kolay morarmalar oluyorsa, bu durumlarda hemen bir doktora başvurmak ve orada muayene olup gerekli tetkikleri yapmak çok önemlidir.